Yunus amcacığım ama bak hiçbirini yemiyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Ama olur mu? Bu diyeti uygulaman lazım.
Selam gençler.
İyi günler. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bir tatlı huzur almaya gelmiştim.
Hay hay. O zaman ben sizi Kalamış Huzur Evi'ne yönlendireyim.
Bakar mısınız? Hoca durur mu? Patlatmış cevabı. <laughs> Yok şaka bir yana da benim bir amme hizmeti olayı vardı da.
Aa evet hatırladım. Osman Caner'i'ydi değil mi?
Evet aynen.
Tamam, dün telefonda benimle görüştünüz siz. O yüzden konuyla ben ilgileneceğim. Buyurun isterseniz.
Olur buyurun.
Buyurun.
Geliyorum birazdan. Eğlence var eğlence.
Herif sabaha karşı gelmiş eve. Ama nasıl? Leş gibi parfüm kokuyor. Hangi pavyonda sabahladıysa artık kör olasıca.
Ay, benimki yapsa var ya, vallahi paralarım.
Kız seninkini de yapacak hal mi var Allah aşkına?
Kız öyle deme. Geçen sene bir eczacı karı vardı. Bizimki 2 günde bir eczanede. Nereye Şeref? İlacım bitti Ayşe. Ayol bir kutuda 50 tane ilaç var. Nasıl biter 2 günde bir türlü anlamıyorum. Sonra bir de gidip baktım ki ne göreyim. Oho! Eczacı karı prostat prostat dinlememiş vallahi. Ay gülmesene kız.
Nasıl olmuş, beğendin mi?
Güzel ama sınırı biraz az olmuş. Hadi eyvallah.
Parayı vermedin.
Ya Hilmi abi dedim ya. Gazeteye çıkaracağım seni. Reklamın olacak, reklamın.
Hadi bakalım ha. Şöyle ya güzel güzel ha şöyle güzel. Kalk hadi oturmaya mı geldik ya? Hadi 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 hep beraber hadi. Kalk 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 kalk. Kalk oturmaya mı geldik kalk. Kalk abicim sen de. Kalk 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 kalk. Kalk bacaklarını.
Yavrum sen her zaman gelsene buraya.
Olur gelirim.
Vallahi yavrum içimizi açtın. Her zaman gelsen buraya bizi eğlendir.
Ne güzel değil mi? Oo, ne güzel değil mi?
Çok mutlu ettin bizi.
Hayırdır birader?
Saat 11. Yat saati. Yasak.
Ver lan şunu, adamın asabını bozma. Koca koca insanlar sana mı soracak kaçta açacaklarını?
Ya ne diyorsun sen kardeşim ya?
Bu müziği kapatamazsın diyorum işte o kadar. Hadi yaylan şimdi.
Ya bak sen benim işimi yapmama mani olamazsın.
Oğlum senin işin burada bu insanların rahatını sağlamak, onların sinirini bozmak değil. Benim asabımı bozma.
İşimi senden mi öğreneceğim ben ya?
Lan git nereden öğreneceksen öğren. Ağzını burnunu kırdırtma bana. Hadi devam devam hop.
Kapatın şu müziği. Kapatın.
Ben senin çalışanın değilim. Çok istiyorsan kendin kapat, ondan sonra da bu kumandayı münasip bir yerine ekleştirirsin.
Durun. Gel seninle bir konuşalım.
Konuşalım bakalım. Siz aynen devam, hiç bozmayın. Takmayın bunu hadi.